5. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 18 SDR Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. SDR Dikey Yayınları sayfa 183. Etkinlik aşağıdaki şemaya, Peygamberimizin, siyavı, isimlerinin anlamlarını yazınız. Cevap: Muhammed, övgüye layık olan, övgüye değer, Ahmet, hamd edilen, övülen, Mahmud, övülmüş, övülmeye layık, Mustafa, seçilmiş, temizlenmiş, düşünelim hazırlanalım. Muhammed, siyavı, kaç yaşına kadar annesinin yanında kalmıştır? Cevap: Hazreti Muhammed, siyavı, annesi Amine ile doğduktan kısa bir süre sonra babası Abdullah öldüğü için annesinin yanında kalmıştır. İbn İshak'a göre Hazreti Muhammed, S.A. V. annesi Amine ile 6 yaşına kadar Mekke'de yaşamıştır. Daha sonra dedesi Abdülmuttalip tarafından yetim olarak kabul edilmiştir. 5. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı sayfa 18 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.